Selamünaleyküm dostlar. Bu videomuzda GİG TV'de adam diye çıkartılıp konuşturulan birisinin, bir amcamızın videosu hakkında konuşacağız. Yöneltmiş olduğu bir itham hakkında konuşacağız. Bu amcamız ateist belli ki veya işte neyse. Bu amcamın videosunu beraber bir izleyelim. Sonra da yavaş yavaş cevap verelim.
Ne diyor? O gökleri direksiz yarattı. Şuraya bak arkadaş. Ne demek gökler ya? Dünyadan sonra gökler hangisidir? Yer ve gökü bize bir izah edin. Yer neresidir, gök neresidir? Gökleri direksiz yarattı. Onları görüyorsunuz.
İlk olarak ayet-i kerimemiz, bahsedilen ayet-i kerime Lokman Suresi 10. ayet-i kerime. Burada göklerin direksiz yaratıldığından bahsedilir. İlk argümanı gökleri direksiz yarattı ne demek? Yani yer nere, gök nere? Bunu söylesin diyor. Neresi? Dünya, ay, güneş, bütün gezegenler, sayabileceğimiz bütün gezegenler yerler kapsamına girer. Gökler de gezegenler dışında kalan diğer evrenin yapısına verilen isimdir. Yani bizim gök demiş olduğumuz şey Türkçe'de şu bildiğimiz gökyüzü manasında böyle bulutların olduğu falan bize bu şekilde yansımış. Fakat Kur'an-ı Kerim'de sema diye bahsedilen şeye bütün evrendir. Şu an dünyanın çevresi, ayın çevresi, daha sonra güneşin çevresi. Yani böyle biraz malı anlatır gibi anlatıyorum. Bu üzerinize alınmayın bunu. Bu hani konuşmayı yapan çünkü biraz öyle olduğu için. Yani gezegenlerin dışında kalan o boşluk gibi gözüken o kısım nedir? Semadır. Kur'an lisanında, Kur'an dilinde yani Arapçada semadır. Burada bahsedilen şey ne? Gezegenler birbiriyle böyle bir direkt böyle bağlı durmuyor. Direkt gibi birbirine bağlı durmuyor. Aralarında hiçbir bağlantı yok. Birbirlerini itme, çekme kuvveti her neyse, yani bilimsel açıklaması her neyse bu Kur'an-ı Kerim'deki bu ayetin mahiyetine ters düşecek bir şey değil. Direkt var mı? Yok. Direkt olsaydı gezegenlerin arasında birbirine birbirine bağlayan gezegenleri direkt olsaydı arada veya bir bağlantı böyle ip, halat bir şey olsaydı böyle tutmak için, o zaman derdik tamam bu ayet-i kerime bak ip var, demir var. Yani ayet-i kerime bunun manası böyle değil, bu farklı bir şeydir yani veya Kur'an yanlıştır derdik. Ama böyle bir şey var mı? Yok. Yani böyle bir şey olması mümkün mü? Değil. Yani birinci argüman saçma. İkinci argümana geçiyorum.
Yeryüzüne de sizi çalkalar diye, çalkalamak şey yani sallamak. Sizi sallar diye ağır ve sabit dağlar bıraktı. <laughs> Yeryüzünü yarattım diyor ya, o zaman yani dağlar da öyle yaratmış. Ya dağlar sonradan oluştu.
Yeryüzü oluştuğunda dağlar diye bir şey yoktu. Ateş. Evreler geçirdi. Jeolojik evreler, devreler geçirdi. Günümüzde hala dağlar oluşuyor. Allah sürekli dağ mı yapıyor şimdi oraya buraya? Yani. Şimdi Kur'ancılara
Ya bu kadar bir zihniyetsizlik, anlayışsızlık olmaz ya. Hakikaten cahil, İlber Ortaylı Hoca gibi <laughs> olacak ama cahillikten başka bir şey değil ya. Ayet-i kerimede diyor ki Allah yeryüzüne yarattı ve o yeryüzünde sizleri sarsmasın diye sabit kılacak dağlar yarattı. Bu adam diyor ki ya bu biyolojik evrelerle oldu, işte yeryüzü önce yaratıldı, önce ateşti, şeydi, lavdı vesaire, ondan sonrasında dağlar yaratıldı. Kur'an'da farklı bir şey demiyor ki, zaten yeryüzü yaratıldı diyor, sonra dağlar yaratıldı diyor. Dağları yarattık o yeryüzünde diyor. Nasıl bir kafa, nasıl bir düşünce yapısı? Bir insan bir şeyde hata aramak istediği zaman, hata bulmaya çalıştığı zaman böyle saçmalıyor. Buna taassuf deniyor Arapçada. Olayları, metinleri veya artık her neyse kendi düşüncesine uydurmak için delilleri toparlayıp saçma sapan şeyler ortaya çıkartmak. Taassuf deniyor. Bak, bir taassup var, olaya körü körüne bağlanmak ve taassuf var. Bu da delilleri körü körüne kendi düşüncesine bağlamaya çalışmak. Delilleri böyle tevil edip yontmaya çalışmak. Bu adamın yaptığı taassuptan başka bir şey değildir. Bir de diyor ki şu anda dağlar yine oluşuyor. Allah şu an dağ mı yaratıyor? Allah her an bir işle meşgul. Çünkü bizim için bütün anlar Allah için tek bir an. Yani şu videoyu yavaşlatsanız böyle saniye saniye haline gelse, ondan sonra bunu daha da yavaşlatıp artık bulacağınız yer karelerdir. Yani anlardır. An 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 böyle peş peşe peş peşe gelir ve video olur. Aynı şekilde zaman da böyledir. Einstein izafiyet teorisiyle vesaire günümüz bilimiyle zamanı açıklayacak olursak böyledir. Zaman yani anların peş peşe gelmesiyle video haline almıştır. Bizim için bu anlar var ya, peş peşe ekleniyor, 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 zaman oluşuyor. Allah için tek bir an var. Yani zaman yok. Böyle olduğu için bizim için o bütün anlar Allah için tek bir an olduğu için, yani zamansızlık olduğu için Allah zaten her an bir işle meşgul olmuş oluyor. Her anında yani o anda yaratmış oluyor. Bunu anlamak aslında çok zor değil. Fakat Allah'a göre zamanın nasıl geçtiğini anlayamadığı için böyle bir ortaya argüman sunuyor ama argüman margüman değil aslında. Yani zırvadan başka bir şey değil. İlerisinde kinini kusuyor zaten belli.
gerçekten söylüyorum, insanları karanlıktan çıkartmak için aynı kaynağı, insanları karanlığa sokan kaynağı gösteremezsiniz.
Bilim bize yeter. Bilim, akıl ve bilim bize yeter. Şunu söylüyorum ki bu Türk milleti bu Arap'ın pis dininden çıkmadıkça, terk etmedikçe uluslararası camiada bir adım ileri gidemez.
Şimdi bilim bize yeter diyor. Bilim bize eğer ki yetseydi, şu anda Amerika'nın durumu bu halde olmazdı. Amerika'da NASA var, Silikon Vadisi var, bilmem ne var. Diğer ülkelerin durumu bu olmazdı. Ne oluyor? Amerika yanıyor örneğin. Veya işte Afrika'nın durumu bu olmazdı. Dünyada bilim ne kadar gelişti? Açlık da arttı. Yoksulluk, fakirlik de arttı. Yani zulüm de arttı. Savaşlarda ölen insanların oranı, sayısı da arttı. Bilim bize yetseydi bunlar ortadan kalkması gerekirdi. Böyle bir şeyin olmaması gerekirdi. Bu bir. Diğer kısmını dinleyelim.
Bu Arap'ın pis dininden çıkmadıkça, terk etmedikçe uluslararası camiada bir adım ileri gidemez. Bir adım ileri gidemez. Onun için Türk milleti bu pis dinin içerisinden çıkmak zorunda.
Arap'ın pisliğinden çıkmadıkça, bu karanlıktan çıkmadıkça uluslararası camiada bir adım gidemez diyor. Bir kere pislik sensin. Bunu bir baştan netleştirelim. Kur'an-ı Kerim'in ifadesiyle pislik sensin. Necissin. Bu bir. İkincisi, Kur'an-ı Kerim kastedildiği için ben hani söylüyorum, kastedilen şeyi alalım oradan. Kur'an-ı Kerim, İslamiyet kastedildiği için uluslararası aranda bir adım ileri gidemezsin diyor. Fatih Sultan Mehmet neydi? Çağı açtı, çağı kapadı değil mi? Bir adım ileri gitmedi. Dünyayı bir adım ileriye taşıdı. Kendisi gitmedi bak. Dünyayı, o uluslararasını bir adım ileriye, bir çağ öteye taşıdı. Neyle taşıdı bunu? Neyle yaptı? Neyin içinde yaptı? İslamiyet'in içerisinde yaptı. İslamiyet'i böyle kapsayarak yaptı. İslam peygamberinin o övgüsü uğruna yaptı bunu. Boş boş konuşuyorsunuz. Saçma sapan.
Adım ileri gidemez. Onun için Türk milleti bu pis dinin içerisinden çıkmak zorunda. Çıkmak zorunda. Ve kendisini uyutmak isteyenleri de görmeli. Kim uyarmak istiyor, kim uyutmak istiyor görmeli. Televizyonlara çıkıyorlar, kendine ilahiyatçıyım, yok doçentim, doktorum diye isminin sonuna önüne yazı yazanlar, ünvan koyanlar çıkıyorlar. Karşılarında cici bir kız Kur'an anlatıyor. Alsana karşına Celal Hoca'yı. Sorularını sorsun, anlatsana. Alsana karşına Ali Demirsoy'u. Sorular sorsun, anlat bakayım.
Burada da söyleyeceğim mevzu şu. Katılıyorum. Karşılarına alıyorlar cici cici kızları, din anlatıyorlar. Bir kere böyle bir mevzu yok. Ve Celal Hoca'yı alsana karşısına diyor. Zaten Celal Hoca'nın, yani Celal Hoca demiş olduğu kişi Celal Şengör, ateist profesör, karşısına alıp din adına tartışmış olduğu kişiler hep karşısına cici cici kızlar alıp tartışan kişiler.
Celal Şengör gelsin de bir medresede böyle ilmi münazara yapan insanların arasında bir tartışsın bakalım. Veya gelsin de bir mantıkçıyla tanışsın, bir İslam mantıkçısıyla tanışsın. Gelsin şöyle bir İhsan Şenocak'la bir tartışsın. Gelsin şöyle bir Osman Bulut abiyle bir tartışsın. Hani kırmızı asa, biraz daha gençlerden şey yapalım dersen tamam, bilim insanı şey statüsünden alacak olursak. Osman Bulut abiyle tartışsın. İşte gitsin Sözler Köşkü'yle tartışsın. Haylhanem'le tartışsın. Ben kendimi katmıyorum. Ben kendimi bir şeye kulba sokmadım. Gitsin bunlarla tartışsın. Tartışabilir mi? Tartışamaz. Bak, Ateizm Derneği Başkanı'yla Osman Bulut abi tartıştılar. Ateizm Derneği Başkanı bana göre o videoda rezil oldu. Ben de olsam istifa ederdim. De ateizmden istifa etmek de <laughs> ne oluyor? Bir ilaha inanmak nasıl oluyor yani? O da ayrı bir mevzu da. Neyse, devam edelim.
Anlat. Biz de dinleyelim o zaman. Al karşına fizikçi, uzman bir adam. Sana sorular sorsun. Evren konusunda, dünyanın işleyişi konusunda, evrenin işleyişi konusunda, hayatın gerçekleri konusunda sana sorular sorsun da sen dini anlat bakayım.
Şimdi diyor ki evrenin işleyişi konusunda, güneşin bilmem şunlar bunun işleyişi konusunda soru sorsun sana diyor. Sonra sen dini anlat diyor. Lan <laughs> ne içikte çıkmış bu adam acaba bu videoyu çekmiş? Ben bunu çok merak ediyorum. Kur'an-ı Kerim'de belli başlı şeylerden temel olarak bahsedilir. İşte evrenin yaratılışıyla alakalı büyük mucizeler vardır. Fakat hani dini anlatmak deyince dini anlatmak sadece bu değildir. Yani Kur'an-ı Kerim'de sadece bunlar yok. Kur'an-ı Kerim yani nasıl diyeyim, bu kadarsa bu bahsedilen şeyler işte evrende, yıldızlar, şunlar, bunun ilmi bu kadardır Kur'an-ı Kerim'de. Bunun yani bu kadar daha ilim var. Bu anlatanlar zaten hani böyle tamamını anlatanlar da var. Böyle o hem oradan hem oradan hem oradan. İşte sadece bu kısmını anlatanlar da var. Çünkü bu kısmını bilmiyorlar. Fizikçilik vesaire falan medreseleri kapattığı için bu zihniyet zamanında bu Kur'an-ı Kerim'in şu günümüzde anlaşılamamasının bazı noktalarında işte evrende, fizikte vesaire bu konularda anlayıp anlatamamasının birçok bugün alimin, din hocasının diyelim, hocanın anlatamamasının en büyük nedeni bu zihniyetin medreseleri zamanında kapatmış olmasıdır.
Anlat bakayım. Almışsın cici kızı karşına, programı yapmışsın, vır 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 hurafeyi anlat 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 dur. Ondan sonra Kur'an bize yeter. Yeter size Kur'an. Yetmeyecek Kur'an, bu karanlık yıkılacak. Bu karanlık yıkılacak. Başka bir ayette, başka bir konuda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Valla biz de aynısını söylüyoruz. Bu karanlık yıkılacak. Göreceğiz, yıkılacak. Böyle insanları muhatap almaya aslında pek gerek yok.
Saçma saçma konuşan bu tarz insanları kale almayın. Yani böyle demagojiye başvuran insanları, cehaletinden dolayı konuşan insanları kale almayın. Bu yapılanı bir gün ben yaparsam beni de kimse kale almasın, dinlemesin de. O oradan sonra benim videolarım tamamen kanaldan ilgilenmiyorum. Kanala önerme var. Tıklasın, şey yapsın. Ben bu demagojiyi bir gün yaparsam. Yapmam. Ya kardeşim ne saçma bir şeydir ya. Kaç yaşına gelmiş adamsın yaşlı başlı. Yazıklar olsun. Gelsin, bu adam gelsin, konuşalım. Bak ben davet ediyorum. Gelsin konuşalım bu adamla. Amcayla konuşalım, münazara edelim. Davet ediyor ya, gel konuşalım. Sen konuşuyorsun madem, gel konuşalım. Zaman kaybı. Uğraştığına bile değmez. Gelsin konuşalım. Davamızın sonu elhamdülillahi rabbil alemin'dir. İlâ şerefin nebi ve âlihi ve ashabihi meşâihina. El-Fatiha. Selamun aleyküm.